Uf, sıçtım katlardan bir tanesi. Katta niye people ve V var? Ve neden ben tek başımayım? Ağlamak istiyorum. Aldım seçtim. Diğerden git. Gelme. Koş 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 Allah Allah. Burada biraz bekleyeceğim. Katta people ve we niye var?
Hay okulunda, hay dersinde, hay dünya barışında.
Acısız. Katta we ve people var. We ve people.
Şey ne arada?
Ha? Evet, şöyle aldım ben.
Özelliği ne?
Özelliği birini çıkarmazı şeyi verebiliyor efekti.
İkinci özellik?
Bu arada. İkinci özelliği bir makine tamamladığında veya başkası bir makine tamamladığında hızlanıyor. Tıpkı film gibi. Öyle düşün.
Filmin
Video çekiyorum. Sus bakalım biraz.
güçlendirilmiş hali.
<laughs> Evet.
Ancak canı az.
Bu katı da geçersem helal olsun. Tek başımayım bile.
Geçersin, bir yıldır oynuyorum neredeyse.
Biliyorum bir yıldır oynuyorum da yani hiç bu şekilde bir kata rastlamadım. Geliyor bizim otistik. Geliyor bizim otistik people. Göpke. Gider misin? Bak çakıl diyor. Sensin. Git bakalım. Senin yüzünden 2 kutu çikolatam bitti. Köpek.
Yavaş mı?
Hayır. Hareket hızı 3.
Şimdi.
Evet. Ama yine de iyi bir karakter. Makine yaptığında hızlanıyor ya.
People'ın burası 4 yıldız değil mi?
Hayır.
Ancak köyü olanı.
Bilmem, 6 yıldız olabilir. Yani internette baktığımda 31 yıldız olduğu söyleniyor. İki makine kaldı. Aha. Bir tanesi burada.
O zaman Peter vs. Peter yıldızı da
6 olmalı. Veya 5,5 bilmiyorum. Selam Vi. Gider misin? Hep tek başıma olduğu için özelliğimi kullanamıyorum. Help me.
Kendine bak.
Kendime gelme. Sıçtı. Gelme. Git. Ben stamina bitti. Git. Ay.
Oyun videosunu beğeniyorlar mı?
Ha?
Oyun videosunu beğenmişler miydi?
Aynen. Evet. Hadi bakalım Shelly.
Beğendi mi?
Shelly. Yap şu makineyi. Shelly yap şu makineyi. Heh. Son makine kaldı. O niye meydanda Allah aşkına? Meydanda olan makineleri hiç sevmiyorum. Hep reklamını sıçayım. Bana reklam vermeyin.
Abla düşünsene 20 tane makine var. O kadar ilerlemiş 20 tane makine var, tamam mı?
Tamam, 20 tane makine var, anladık.
Ancak o makinelerin hepsi
Ne?
iç içe.
O hepsi iç içeyse o zaman bir şeyine kullanırım, olmaz mı?
Aynı anda saçma
Geldi. Ya abi hiç sevmiyorum. Koşarken duruyorum nedensizce. Evet, tek başıma bu kadar oynadım. Evet. Vii.
O sırada ben. Bana bakar mısın?
Tamam. Hadi bay bay. <laughs>